Ben İsmail Reçber, Yozgat Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanlığı'na bağlı olarak uzlaştırmacı olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 15 yıldır uzlaştırmacıyım. Daha önce İstanbul, Ankara, Muğla, Konya illerinde görevler yaptım Adalet Bakanlığı Teşkilatı içerisinde. Halen de uzlaştırmacı olarak Yozgat'ta görev yapıyorum. Uzlaştırma kapsamı şikayete bağlı olan suçlarda bakanlık tarafından çıkarılmış bir uygulamadır. Hırsızlık, basit yaralama, tehdit, hakaret şeklindeki suçlarda uzlaştırma kapsamına giriyor. Taraflar bu şekilde birbirlerinden mağduriyetini gidererekten de uzlaşma sağlanıyor. Uzlaştırmanın amacı öncelikle mağdurun zararını telafi etmek, mağdurun uğramış olduğu bir ister istemez zararlar meydana geliyor. Onların giderilmesini sağlamak, arkasından şüphelinin sorumluluk sahibi olmasını ve bu sorumluluğun neticesinde mağdurun zararını gidermesini sağlamak. Adliye yargının özellikle yükünü hafifletiyor. Uzlaşma dosyaları ilk başta uzlaşma kapsamı ilk başlarda az sayıdaki suçlarda yürürlüğe girmişken daha sonra bu kapsam her zaman arttırıldı. Atıyorum 10 tane suç için uzlaşma kapsamına giriyorken daha sonraki senelerde bakanlık ve meclis tarafından bu sayı arttırıldı. Çünkü faydası görüldü. Taraflar bu şekilde onarıcı adalet sistemini güçlendirdi. Toplumsal barışı özellikle çok fazla güçlendiriyor. Örnek vermek gerekirse bir davada, bir tehdit hakaret suçunda bir kişi bir özür dilendiği takdirde şikayetinden vazgeçebiliyor. Fakat bu özürü her zaman bekliyor. Eğer uzlaştırma olmasaydı bu dava olacak. Yıllarca mahkemede, savcılıkta, Yargıtay'da, naf mahkemelerinde sürüp gidecekti. Ama şimdi uzlaştırmacı devreye girince mağdur olan kişi benden özür dilerse ben affederim deyip bu şekilde de uzlaşma sağlanıyor. Sadece bir özürle bile insanlar şikayetinden vazgeçiyorlar. Bu şekilde büyük bir faydası var. Yargının yükü bu anlamda çok fazla hafifliyor. Örnek vermek gerekirse bu suçların kapsamının çoğalması aşırı derecede hafifletti. Mahkemedeki dosya sayıları azaldı diyebilirim. Yani bunu istatistik olarak bakanlığımız zaten her zaman açıklıyor. Bununla vereceğim örnekler çok fazla örnek var. En belli başları birkaç gün önce yaşadığımız bir Gerçekleştirdiğimiz uzlaşma dosyası vardı. Orada Yozgat Lise Caddesi'nde meydana gelen, 2024 yılında meydana gelen bir doktora trafikte tartışma sebebiyle tehdit ve hakaret suçu oluşuyor. Bize ulaştırılıyor uzlaşma için. Taraflarla görüştük. Taraflar uzlaşmak istediklerini söylediler. Biz hiçbir zaman baskı yapmıyoruz, telkinde bulunmuyoruz. Taraflar tamamen kendi özgür hür iradeleriyle bu konuyu görüşüyorlar. Biz sadece aracı oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de dediğim gibi mağduru doktordu. Doktor bey, ben kendi adıma hiçbir şey istemiyorum. İşte LÖSEV'e, yani Lösemili Çocuklar Vakfı'na bir bağışta bulunursa ben şikayetimden vazgeçerim, bu şekilde affederim demişti. Bunu gerçekleştirdik. Mağdur şikayetinden bu şekilde vazgeçti. Şüpheli olan kişi de tabii ki ne demek, yani o öyle bir faydalı bir iş yapmak istiyorsa biz de o konuda onu destekleriz. Güzel de bizim için iyi olur dedi. Bu şekilde LÖSEV bir bağış konusunda anlaşarak uzlaştırdık bunları. Uzlaştırdığımız bir başka örnek de Yozgat Kapalı Cezaevinde meydana gelen bir hakaret ve tehdit suçuyla ilgili. Koğuşta taraflar tartışma yaşıyorlar. Bu şekilde bir mağduriyet meydana geliyor. Taraflarla görüştük SEGBİS vasıtasıyla sorun adresinden bağlandık. Durumu anlattım, uzlaştırmak istedim. Mağdur olan kişi cezaevi kütüphanesine şüpheli kişinin 5 tane kitap bağışlaması halinde uzlaşmak istediğini söyledi. Bunu karşı tarafa ilettim. O da aynı şekilde memnuniyetle karşılayacağını, 5 tane kitap bağışının bile az olduğunu, kendisinin daha fazla bağışlayabileceğini ifade etti. Ama tabii o 5 tane istediği için biz 5 tane de karar kıldık. 5 tane kitap bağışı yapılaraktan cezaevi kütüphanesine uzlaşma bu şekilde sağlandı. Onarıcı adalet güçlenmiş oldu. Yargının bir dosya olarak da bile olsa yükü hafiflemiş oldu.
Peki bu uzlaşılan miktarlar hususunda LÖSEV bağışı gibi, kitap bağışı gibi siz yönlendirme yapıyor musunuz yoksa tarafların tamamen kendi hür iradesi mi?
Tarafların tamamen kendi hür iradeleri, mağdur kişi hukuka uygun olan her şeyi talep edebilir. Bunun sınırı yok. Bağış olabilir. Az önce bahsettiğimiz gibi bir kamu kurumunda çalışma olabilir. Yani bunun kapsamı çok geniş. Örnek vermek mümkün değil. Sadece tek kriterimiz hukuka uygun olması. Uzlaşma kapsamına giren bazı suçları sadece sayabilirim. Bu oldukça geniş kapsamda bir husus. Tehdit, hakaret, basit yaralama, konut dokunulmazlığını ihlal, hırsızlık, dolandırıcılık, suç eşyasını satın alması ya da kabulü, icra iflas suçu, kişi huzur ve sükununu bozma. Bunlar belli başlı suçlar ama dediğim gibi bu saymadığım suçların dışında başka suçlar da var. Adalet Bakanlığı bu uzlaştırma sistemine büyük önem veriyor. Onlardan sebep de Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı diye daire başkanlık da kuruldu. Uzlaşma kurumuyla beraber. Özellikle 40-60 sistemi, yani telefonla, mesajla Bir dosya bize atandığında 40-60'la bize bildiriliyor. Taraflara da 40-60'la yine mesaj gidiyor. Eğer bir adliyede bir kişinin dosyası varsa ve uzlaştırmacıya düşmüşse tarafların tespit açısından kişinin uzlaştırmacı olup olmadığını anlayabilmesi için 40-60 şeklinde mesajlar gidiyor. Bu şekilde de bir Adalet Bakanlığı'nın faydası var.